Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün o kadar heyecan verici haberlerimiz var ki kalbiniz yerinden fırlayacak. Bir saniye bile kaybetmeyin çünkü hazırladıklarımız sizi şok edecek. Ama önce tüm abone olan dostlarımıza kocaman bir teşekkür. Eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol, zile tıkla ve bu büyük tutkunun parçası ol. Hadi bakalım aslanlar. Napoli yönetimi, Galatasaray'ın yıldız golcüsü Victor Osimhen'in transferiyle ilgili ortaya çıkan yolsuzluk iddiaları nedeniyle mahkemeye çıkmaya hazırlanıyor. İtalyan basınında yer alan haberlere göre Roma Savcılığı, Napoli Başkanı Aurelio De Laurentiis ve CEO Andrea Chiavelli hakkında 2019-2021 yılları arasında sahte muhasebe suçlamasıyla dava açılmasını talep etti. Bu dava, 2020 yazında Osimhen'in Lille'den Napoli'ye 70 milyon euro karşılığında transfer olduğu döneme dayanıyor. Galatasaray formasıyla Süper Lig'e hızlı bir giriş yapan Nijeryalı yıldız, o dönemde Serie A'da Napoli'nin 33 yıl aradan sonra kazandığı şampiyonlukta başrolü oynamıştı. 2022-23 sezonunda gol kralı unvanını da alan Osimhen, 4 sezonda Napoli formasıyla çıktığı 133 maçta 76 gol ve 18 asistlik performans gösterdi. Ancak bu başarılı döneminin gölgesinde şimdi başka bir hikaye ortaya çıktı. İtalyan gazetesi La Repubblica'nın yayımladığı habere göre Napoli ve Lille arasında yapılan anlaşmada bazı rakamların şişirildiği ve resmi kayıtlara yanlış biçimde geçirildiği belirlendi. Sızdırılan WhatsApp yazışmalarında kulüp yöneticilerinin anlaşma bedelini düşük gösterebilmek için bazı oyuncuların değerini yapay olarak artırdığı görülüyor. Haberde Lille'in Osimhen için 50 milyon euro istediği, ancak Napoli'nin anlaşmayı 70 milyon euroya çıkararak farkı yan oyuncular üzerinden kapattığı belirtiliyor. Bu oyuncular arasında Orestis Karnezis'le birlikte 3 genç isim, Cisco Palmieri, Luigi Liguori ve Claudio Manzi de vardı. Lille, 35 yaşındaki Karnezis'i 35 milyon euro değer biçerek anlaşmaya dahil etti. Fakat kısa sürede bu bedel 15 milyona düşürüldü. Öte yandan diğer genç oyuncuların da piyasa değerlerinin Transfermarkt verilerine göre 2-3 milyon euro civarında olmasına rağmen 5 ila 7 milyon euro aralığında gösterildiği ortaya çıktı. Dahası bu futbolculardan hiçbiri Lille formasıyla sahaya bile çıkmadı. Liguori, 2021 yılında yaptığı açıklamada "Lille hiç gitmedim, sadece kiralık olarak alt liglere gönderildim" diyerek olayı doğruladı.
Tüm bu gelişmeler üzerine Lille yöneticilerinden Julien Mordac, dönemin CEO'su Mark Ingla'ya yazdığı uyarı mesajında, bu anlaşmanın bazı detayları ciddi şekilde sorgulanabilir. Gerekli açıklamaları yapmamız gerekebilir ifadelerini kullandı. Roma Mahkemesi şimdi tüm bu belgeleri ve mesajları incelemeye aldı. Savcılar Lorenzo Del Giudice ve Giorgio Ornano, Napoli'nin 2019-2021 yılları arasındaki mali kayıtlarında sahte beyan tespit ettiklerini savunuyor. Eğer suçlamalar kanıtlanırsa Napoli yönetimi ağır para cezaları ve transfer yasaklarıyla karşı karşıya kalabilir. Peki bu olaylardan Osimhen'in haberi var mıydı? Oyuncunun o dönemki menajeri Jean Gerard, Nijeryalı yıldızın transfer sürecinde yaşadıklarını şöyle anlattı. Napoli'nin ciddi bir ilgisi vardı ama Osimhen'in o sırada aklı sadece babasının sağlığındaydı. Kulüp yetkilileriyle görüşmelerde bile kafası tamamen oradaydı. Osimhen ise o dönemi hatırlarken şu sözleri kullandı. Lille başkanı ve menajerim bana Napoli'ye gitmem gerektiğini söyledi. Anlaşmanın tamamlandığını söylediler ama ben hiçbir şeyden haberdar değildim. Ne yazık ki bu süreçte Osimhen babasını kaybetti. Babamın ölümünden sonra Lille ve menajerime çok öfkeliydim. Napoli'ye gitmem gerektiğini söylediler ama ben yasımı bile tutamamıştım diyerek yaşadığı üzüntüyü anlattı. Oyuncu, Napoli Başkanı De Laurentiis'le Capri'de yaptığı görüşmede ise sözleşmeyi görmeden imza atmasının istendiğini, ancak menajerinin kendisine kontratı göstermediğini belirtti. Şoke oldum. Başkan bana sözleşmeden bahsetti ama menajerim bende yok dedi. O an her şeyin yanlış gittiğini anladım ifadelerini kullandı. Bu olayların ardından Osimhen, menajeri Gerard ile yollarını ayırıp İtalyan menajer Roberto Calenda ile çalışmaya başladı. 2024 yılının sonunda ise Calenda ile de yollarını ayırdı. Şimdi Galatasaray'ın altın golcüsü olarak kariyerine yeni bir sayfa açan Osimhen, Napoli döneminden kalan bu gölgeli transfer dosyasının yeniden alevlenmesiyle birlikte bir kez daha gündemde. Taraftarlar ise bu olay onun Galatasaray'daki kariyerini etkilemez diyerek yıldız oyuncuya tam destek veriyor. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray'ın transfer gündemine bomba gibi düşebilecek bir isim ortaya çıktı. Lautaro Martinez. İtalyan devi Inter'de forma giyen 28 yaşındaki Arjantinli golcü son günlerde Türkiye futbol çevrelerinde sıkça konuşuluyor.
Galatasaray'ın gelecekteki transfer planlarında Lautaro'yu kadroya katmayı düşündüğü iddia ediliyor. Ancak resmi bir teklif veya doğrulama henüz yapılmadı. Söz konusu iddialara göre Galatasaray yönetimi Lautaro Martinez'in oyun tarzını yakından takip ediyor. Arjantinli yıldızın bitiricilik yeteneği, akıllı hareketleri ve top kayıplarında gösterdiği baskı sarı kırmızılı ekip için büyük bir avantaj olarak değerlendiriliyor. Özellikle Süper Lig ve Avrupa sahnesinde takımın hücum gücünü artırabilecek bir oyuncu olarak öne çıkıyor. Galatasaray teknik ekibi, Lautaro'nun hem fiziksel hem de taktiksel anlamda üst düzey deneyime sahip olduğunu düşünüyor. Avrupa'nın önemli liglerinde uzun yıllardır forma giymesi ve Şampiyonlar Ligi tecrübesi oyuncuyu ideal bir hedef haline getiriyor. Yönetimin, takımın mevcut hücum hattını güçlendirmek için bu tür bir yıldızı değerlendirdiği konuşuluyor. Inter'de hem kaptanlık yapan hem de gol yollarında istikrarlı performans sergileyen Martinez, şu anda kulübünün en değerli oyuncularından biri. Bu nedenle Galatasaray'ın transferi gerçekleştirmesi hala oldukça zor görünüyor. Ancak sarı kırmızılıların uzun vadeli planlarında Arjantinli yıldızın adı geçiyor ve transfer masasında seçenek olarak tutuluyor. İçeriden gelen bilgilere göre Galatasaray yönetimi henüz resmi bir girişimde bulunmadı. Her şeyin temas ve gözlem aşamasında olduğu, önümüzdeki transfer dönemi için stratejilerin hazırlandığı belirtiliyor. Yani taraftarlar şimdilik bu haberi heyecanla takip ediyor. Ancak sabırlı olmaları gerekiyor. Lautaro Martinez'in transferinin gerçekleşmesi sadece gol yollarında değil, aynı zamanda takımın moral ve motivasyonu açısından da büyük bir etki yaratabilir. Sarı kırmızılı taraftarlar, böylesi bir yıldızın gelmesinin Galatasaray'ı üst düzey mücadelelere taşıyabileceğini düşünüyor. Ancak şu an için her şey teorik ve olasılık üzerine kurulu. Galatasaray'ın üst düzey bir forvet arayışı, kulüp tarihinin en iddialı transfer projelerinden birini gündeme getirebilir. Eğer planlar hayata geçerse, Martinez hem Süper Lig hem de Avrupa maçlarında takımın kaderini değiştirecek bir isim olarak öne çıkabilir. Ancak tekrarlamakta fayda var. Şu an için resmi bir doğrulama veya anlaşma söz konusu değil. Taraftarlar arasında ise heyecanlı bir tartışma başlamış durumda. Sosyal medyada ve forumlarda Lautaro Galatasaray'a gelmeli mi sorusu tartışılıyor. Kimileri transferin gerçekleşmesini sabırsızlıkla beklerken, kimileri de olasılığın düşük olduğunu düşünüyor. Yine de bir gerçek var ki Galatasaray yönetiminin böyle bir oyuncuyu radarına alması bile kulüp için büyük bir prestij meselesi. Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik.
Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.